Kore tarafsız bölgesi, Kuzey ve Güney Kore arasındaki sınırda bulunan askerden arındırılmış bölgedir. Ancak adı sizi yanıltabilir. Çünkü burası aslında dünyanın en ağır şekilde askerileştirilmiş yerlerinden biridir. Her iki tarafta da yüz binlerce asker bulunmaktadır. Eğer buradan kaçmaya çalışırsanız ve askerlerden biri tarafından vurulmasanız bile muhtemelen ya bir mayına basarsınız ya da elektrikli çitlerden biri tarafından çarpılırsınız. Bu kaçış ancak sınırı korumakla görevli bir askerseniz mantıklı bir ihtimal olabilir. Yine de bu neredeyse imkansız bir deneme olacaktır. Denizden güneye kaçış. 40 yılı aşkın bir süredir Kuzey Koreliler Güney Kore'ye tekneyle ulaşmaya çalışıyor. Güney Kore hükümeti, Kore Yarımadası'ndaki herkesi Güney Kore vatandaşı olarak kabul ettiği için bu kaçış yolu bazıları için bir umut kaynağı olmuştur. Bu kaçışın denenebileceği iki ana rota vardır. Batı kıyısı ve Doğu kıyısı. Batı kıyısı navigasyon açısından daha kolay kabul edilir ancak Kuzey Kore hükümeti de bunun farkında olduğu için burada Kuzey Kore donanması devriyeleriyle karşılaşma ihtimaliniz yüksektir. Batı kıyısının daha kuzeyinden kaçmaya çalışmak da risklidir çünkü denizler öngörülemezdir. Üstelik ilkel bir ahşap tekneyle ve neredeyse hiç navigasyon ekipmanı olmadan yola çıkarsanız yanlışlıkla tekrar Kuzey Kore sahiline veya Çin'e varabilirsiniz. Çin'in kaçakları Kuzey Kore'ye iade etmeye yönelik bir anlaşması bulunduğundan Çin'e gitmek de ciddi bir tehlike oluşturur. Bazıları deniz yoluyla daha az fark edilmek için yüzerek kaçmayı bile denemiştir. Çünkü bir tekne denizde daha kolay görülebilir. Ancak bu son derece riskli bir girişimdir. Yine de başarabilenler vardır. Doğu kıyısına gelince burada daha sert denizler ve dik sahil şeritleri bulunur. Bu da kaçışı oldukça zorlaştırır. Ancak eğer çok uzağa sürüklenirseniz Kuzey Kore yerine Japonya'ya ulaşma ihtimaliniz vardır. Çin yolu. Kuzey Kore'nin Çin ile kuzey sınırında iki büyük nehir bulunur. Yalu Nehri ve Tumen Nehri. Tumen Nehri daha yavaş, daha dar ve daha sığ olduğu için en sık kullanılan kaçış rotasıdır. Ancak burada bile kaçmaya çalışanların çoğu hayatta kalamaz. Kuzey Kore sınır devriyeleri bu bölgede yoğun bir şekilde bulunur. Hatta bazıları yer altına saklanarak kaçmaya çalışan insanları vurmak için silahlarını küçük deliklerden dışarı doğrultmuş halde bekler. Eğer Çin'e geçmeyi başarabilirseniz bile güvende olmak için hala çok yol kat etmeniz gerekir. Çin, dünyanın en gelişmiş gözetleme sistemlerinden birine sahiptir. Çin'i güvenli bir ülkeye ulaşana kadar geçmek zorunda kalırsınız ancak bu süreçte kimse tarafından durdurulmamanız gerekir. Çinlilerin dilini anlayamayacağınız için yakalanma riskiniz daha da artar. Üstelik insan kaçakçılığına kurban gitme tehlikesi de vardır. Kaçan birçok Kuzey Koreli bu korkunç kaderi yaşamıştır. En iyi ihtimallerden biri kadınların Çinli köylülere eş olarak satılmasıdır ki bu durum korkunç bir durumdur. Çin'de güvende olmanın başka bir yolu da vardır. Pekin'de bulunan Güney Kore Büyükelçiliği ve Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Ofisi kaçaklar için bir sığınak olabilir.
Eğer bu binalara girmeyi başarırsanız Çin yetkilileri sizi tutuklayamaz. Ancak asıl sorun buralara ulaşmanın çok zor olmasıdır. Çünkü Çin polisi bu bölgelerde devriye gezerek kaçakları içeri girmeden yakalamaya çalışır. Ayrıca Güney Kore'ye gitmek için elçilikten çıkıp bir uçağa binmeniz gerekir. Bu da sizi tekrar Çin yetkililerine karşı savunmasız hale getirir. Asya'nın yeraltı kaçış rotaları. Çin'de kaçakları güvenli bir ülkeye ulaştıran tehlikeli yeraltı rotalarından oluşan bir ağ bulunmaktadır. Bu yollar Çin'den Güneydoğu Asya'ya uzanır. Güneydoğu Asya ülkelerinin Kuzey Kore ile ilişkileri farklılık gösterir. Örneğin Tayland en güvenli seçeneklerden biri olarak kabul edilir çünkü kaçakları Kuzey Kore'ye değil Güney Kore'ye gönderir. Ancak Tayland'a ulaşmak için önce Laos'tan geçmeniz gerekir ve Laos tıpkı Çin gibi Kuzey Kore kaçaklarına dostane yaklaşmaz. Laos'taki sınır kapılarından geçemeyeceğiniz için Laos ormanlarını ve dağlarını aşmanız gerekir. Eğer bunu başarabilirseniz bile son engel olarak timsahlarla dolu olan Mekong Nehri'ni geçmek zorundasınız. Bu nedenle birçok Kuzey Koreli Tayland sınırını geçer geçmez Tay polisiye teslim olmayı tercih eder. Ancak Çin'den geçen bu kaçış yolu da büyük tehlikelerle doludur. Otobüsler ve trenler sık sık durdurularak pasaport ve kimlik kontrolü yapılır. Çince bilmediğiniz için anında fark edilip yakalanma riskiniz çok yüksektir. Gobi Çölü. Gobi Çölü üzerinden Moğolistan'a giden rota diğerlerine göre daha zorlu olsa da daha kısadır. Gobi Çölü, dağları, kum tepeleri ve aşırı hava koşullarıyla bilinir. Hem aşırı sıcak hem de aşırı soğuk yaşanabilir. Bunun yanı sıra bölgede yırtıcı hayvanlar olarak yünlü ayılar ve kar leoparları bulunur. Moğolistan, Kuzey Kore kaçakları için en iyi ülkelerden biri olarak kabul edilir. Çünkü genellikle fazla bürokratik engel olmadan onları doğrudan Güney Kore'ye gönderir. Ancak son yıllarda sınır kontrolleri sıkılaştırılmıştır. Bu nedenle bu rota artık eskisi kadar sık kullanılmamaktadır. Çalışma kampları. Kuzey Kore'deki çalışma kamplarında yaşayan insanlar gerçek bir cehennemi deneyimler. Yenilemez yiyecekler, korkunç barınma koşulları ve akıl almaz çalışma saatleri vardır. Ancak Kuzey Kore'nin çalışma kampları yalnızca kendi topraklarında bulunmaz. Özellikle Rusya'da DPRK, Kuzey Kore dışındaki en büyük Kuzey Kore iş gücü bulunmaktadır. Bu çalışma kamplarındaki mahkumlar genellikle Sibirya'nın uzak bölgelerindeki ağaç kesme kamplarında çalıştırılır. Aşırı sert kış koşulları olsa da Kuzey Koreliler bu kamplara gönderilmek için sürekli başvurur. Bunun nedeni bu kamplarda ağır silahlı sınır muhafızları ve mayın tarlaları olmamasıdır, yani kaçmak çok daha kolaydır. Ancak bir sorun vardır. Bu Rusya'daki kamplara gönderilebilmek için Kuzey Kore hükümeti son derece sıkı bir güvenlik soruşturması yapar. Sağlıklı olup olmadığınız, partiye sadık bir geçmişinizin olup olmadığı, evli olup olmadığınız ve çocuk sahibi olup olmadığınız incelenir. Özellikle evli ve çocuk sahibi olmak en büyük kriterlerden biridir. Bunun nedeni hükümetin kaçışları engellemek için ailenizi tehdit etmesidir. Eğer kaçarsanız aileniz idam edilir. Kaçanların iki seçeneği vardır. Ailelerini de kaçırmak için bir plan yapmak veya onları tamamen geride bırakıp kaçmak. İkinci seçeneği seçenler sandığınız kadar az değildir. Elit kesim. Kuzey Kore'nin elit kesimi genellikle kaçmaz. Bunun sebebi fakir insanlara kıyasla daha fazla güvenliğe sahip olmalarıdır. Ancak kaçanlar genellikle açlık veya yoksulluk gibi sebeplerle değil, Entelektüel özgürlük arayışıyla kaçmaktadır. Bu zengin Kuzey Koreliler genellikle ordu, hükümet veya devlet işletmelerinde çalışır ve yurt dışında görev yaparlar. Diğer ülkelerin nasıl olduğunu gördüklerinde kendi ülkelerinde ne kadar kapana kısıldıklarını fark ederler. Parası olanlar için kaçış çok daha kolaydır çünkü. Kaçakçılara ödeme yaparak ülke dışına kaçabilirler. Sınır güvenliğinden rüşvetle geçebilirler. Sahte Güney Kore pasaportları ve kimlikleri satın alarak Çin polisini kandırabilirler. Uçak bileti satın alabilirler. Böylece tehlikeli yeraltı yollarından veya Gobi Çölü'nden geçmek zorunda kalmazlar. Bazı öğrenciler yurt dışında eğitim alma şansı yakalar, bazı sporcular ise uluslararası yarışmalara katılmak için yurt dışına çıkar ve geri dönmezler. Ancak geride kalan aile sorunu devam etmektedir. Kaçan kişinin ailesi ağır cezalara çarptırılabilir. Kuzey Kore'nin yurt dışında görev yapan diplomatları kaçmalarını önlemek için Pyongyang'daki çocuklarını geride bırakmak zorundadır. Böylece hükümet çocuklarını rehin tutarak onların geri dönmesini garanti altına alır. Son olarak Kuzey Kore'den kaçanların yıllık sayısını gösteren bir grafik, kaçmanın her geçen yıl daha da zorlaştığını ortaya koymaktadır.